Eğitime devam ediyorlardı. Ancak bir duyduk ki yavrularımız Şehit Osman Açıkgöz İmam Hatip Ortaokulu'nda da istenmiyor. Tekrardan Fatih Sultan Mehmet Ortaokulu için yapılan okula gideceklermiş. Değerli eğitim camia yetkilileri, size bir soru sormak istiyoruz. Sizce bu yavrularımızın psikolojileri nasıldır? Her gün akşam çocuklarımız bize ağlamaklı bir şekilde ne diyor biliyor musunuz? Baba bizi yine yukarı okula göndereceklermiş, bizi o okula göndermeyin. Çünkü kendileri artık istenmeyen öğrenci olarak görüyorlar. Dışlanmış psikolojileri yavrularımızı iyice özgüvenden ve eğitimden uzaklaştırdı. Peki siz değerli yöneticiler ne istiyor? Peki biz siz değerli yöneticilerden ne istiyoruz? Bölgemize uygun kalıcı büyük bir ilköğretim binasının yapılması. 2. Bina sorunu çözülene kadar çocuklarımızın İmam Hatip Ortaokul binasında eğitimlerine devam etmeleri veya önceden ilkokul için yapılan mahallemizde bulunan önceki ilköğretim binalarında eğitim yapmalarına devam etmek istiyoruz. Makul taleplerimizin siz yetkililere yüklemiş olduğu ağır sorumluluğun farkındayız. Devletimizin isteklerimizi karşılayacak güçte ve hassasiyette olduğunu da biliyoruz. Biz velilerin istekleri makul ve yapılabilir isteklerdir. Bu taleplerin sağlanmasında müdürlüğünüz ile işbirliği yapmaya hazırız. Yeter ki geleceğimizin teminatı çocuklarımızın eğitimi için gerekenleri yapalım. Eğer iki talebimizin de eksiksiz olarak karşılanmaması halinde öğrenci velileri olarak çocuklarımızı taleplerimiz karşılanana kadar okula göndermeyeceğiz. Çocuklarımız şu anki okullarında eğitimlerine devam etmemeleri ve yeni okul çalışmaları başlamaması durumunda bu dilekçeyi ekine koyarak Milli Eğitim Bakanlığı'na yazacağız. Aynı anda sesimizi tüm Türkiye'ye duyurmak için medya ve tüm imkanları kullanacağımızı saygılarımızla arz ederiz. Dilekçemiz bu arkadaşlar. Dilekçemizi hepimiz birlikte imzaladıktan sonra Milli Eğitim'e sunacağız. Buyurun imzaya. Şurada imzalayalım.
Yaz bakalım hepsini. İşimiz var, bizi yaz da. İmza atabilir.
Arkadaşlar hoş geldiniz. İmzaya da atarken kalem
Sağ ol kardeş.
Erdal abi.
İmza atsın.
İsim yazıp imzalayan.
Evet sayın seyirciler, Dönüklü mahallesinde
Yazak Usta.
okul talebiyle ilgili gerçekleştirilen bir basın açıklaması oldu. Biz de bunu okunan metin şu anda imzaya açıldı. Öğrenci veliler ve mahalle sakinleri şu anda
Kaç tane atarım? Kaç tane atarsanız o kadar atarım. Var ya burada.
buraya Yeniden Refah Partisi
Kendi adınızı yazıp imzalayacaksınız.
12 Şubat İlçe Başkanı Şahin Us ve Yönetim Kurulu da destek amacıyla, velilerin yanında olmak amacıyla katılım sağladılar.
Hangi bölgesi?
Orada nöbetçi teramilik yapıyorsun.
Ben yüksek kimya veriyorum. Benim menşemin hepsi Sütçü
Bizim oradan mı okudunuz?
Orada okudum, orada öğretim görevliliği, yardımcı doçentlik.
Maşallah.
Sonra da Ankara.
Siz nasılsınız? İyisiniz? İyi. Sevindim ya. Genç aralarında.
Başkanım bugün Fatih, namı diğer Dönüklü mahallemizde okulla ilgili öğrencilerin taleplerini içeren bir basın açıklaması oldu. Siz de Yeniden Refah Partisi olarak buraya yönetimimizle birlikte destek verdiniz. Konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün Dönüklü Mahallesi'ndeyiz. Dönüklü Mahallesi'nde okullarla ilgili bir sorunumuz varmış. Yanımızda hocamız var. Hocamızla birlikte. Hocamız az önce bir basın açıklaması yaptı. Biz de onlara destek olmak için bu yavrularımızın, bu öğrencilerimizin yeniden okullarına kavuşmaları için tüm gücümüzle destek veriyoruz. Tabii basın açıklamasını yapan hocamız. Hocamız bu konuda bir şeyler söyleyecektir tabii.
Evet. Evet. Mağdur olan kaç öğrenci var? Öz olarak talebiniz nelerdir?
Şimdi ben işin özetini size anlatmam gerekirse, biz Fatih kasabası olarak toplamda 8 bin 10 bin nüfuslu bir kasabaydık.
Hı hı.
Ve vatanımız, milletimiz için her zaman canımızı verip vatanımızı, milletimizi çok seven, her şeyin en iyisini isteyen ve her şeyin de en iyisine layık olduğumuzu düşündüğümüz bir insan topluluğuyuz. Biz bugün burada niye toplandık? Yani normalde biz bir ülkede insanların eğitimiyle ilgili görev yapması gereken mevcut merciler var. Milli Eğitim Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı. Biz bu zamana kadar biliyoruz ki Milli Eğitim Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı eğitimle ilgili bütün politikaları iyice inceler, altyapıyı düzenler ve en güzel kararları alır diye biliyoruz.
Büyük bir ihtimalle yani Türkiye genelinde büyük yaptıkları başarılı çalışmalar vardır. Ancak bizim bölgemizde yaklaşık 10-15 yıldan bu yana bizi mağdur eden, öğrencilerimizin eğitimini olumsuz yönde etkileyen faaliyetlerini tespit ettik. Eğer konuya müdahale olunmaması durumunda
Ya sorun bugünlük değil yani, daha önceden
10 yıl öncesinden, 15 yıl öncesinden yanlış yapılan politikaların son noktası. İşin de özeti şu, Fındıcak ve Bahçelievler mevkilerinde 230 adet öğrencimizin şu anda ilköğretim binası yok. İlköğretim binalarının olmadığı için çocuklar tamamen taşımacılı ve taşımacılık yöntemiyle diğer okul binalarını kullanıyorlar. Bu okul binalarının kullanılması hem eğitimi olumsuz etkiliyor hem de diğer okulda eğitimin alan öğrencilerimizi olumsuz etkiliyordu. Biz de onun için tekrardan sesimizi makul bir şekilde ilgili yerlere ulaştırmak için böyle bir miting yaptık. Biz sadece şunu istiyoruz.
Evet.
Yeterli nüfusa sahip olan bölgemize yeteri kadar büyüklükte bir ilköğretim okulunun yapılması. İlköğretim okulu yapılsın ki bizim çocuklarımız mağdur olmayacak şekilde güzel bir eğitim alsın. Bizim isteğimiz sadece bu.
Evet, Dönüklü kasabasında, yani Dönüklü mahallesinde okulumuzun hiç olmaması sorun değil mi hocam?
İlköğretim okulunun olmaması.
İlköğretim okulunun olmaması sorun. Burada taşımalı bir eğitim sistemine dönülüyor. Diğer okullara öğrencilerin taşınması suretiyle devam eden sıkıntılı bir süreç var. Diğer okulların da kalabalık bir nüfusa, bir öğrenci topluluğuna sahip olmasından dolayı bu bölgedeki sorun epey bir süredir devam ediyor ve bugün burada toplanmamızın amacı da bunu yetkililere bildirmektir. Burada muhtarımız var mı?
Teşekkür ederim.
Burada
Evet muhtarım, siz de söyleyeceksiniz.
Sağ olasın.
muhtarımızdan da birkaç kelime alalım.
Şimdi bizim bu bölgedeki sorun 300'e yakın öğrencimiz var bu bölgede taşımalı olarak.
Tabii.
Yani bir 15 yıllık bir sorun burada. Yani sorunu kökten halletmek istiyoruz. Yani lisenin içinde değil de herhangi bir alanda okul yapmak istiyor. Fakat buradaki sorun nedir? Belediyenin yer açmaması. Şeydeki mesela bir 4,5 dönüm yerimiz var. Vatandaş arazisi içinde. Vardığımız zaman işte çevredeki arazilerden imza toplayın, buranın okul yerini açalım diye söylüyorlar. O da belli bir aşamaya geldik. Lisenin içinde okul yapalım dedi. O da bir yani sorunu ötelemek. Yani yerinde halletmek değil. Yarın bir gün bu lise yine yetmeyecek.
Bunu Milli Eğitim yetkililerine ulaştırdınız mı muhtarlık olarak?
Tabii Milli Eğitim yetkililerinden 2-3 defa görüştük bunları. Yani buradaki okulu yapmak nedir? Mesela burada şeyimiz var.
Okulun imalatı diyelim yani şeyleri. Onu iptal etmek istiyorlar ama bize yarın bir gün yetmeyecek bura. Biz ayrı bir bölgede.
Nüfus kaç Sayın Muhtarım?
Bu bölgenin 3000'e yakın şeyi var. Bizde 4 mahalle. Her mahallede yani 12 bin nüfusumuz var. Dönüklü'nün.
Ha 12 bin. Ha.
Tabii bu bölgenin nüfusu 3000'e yakın. Öğrencimiz 300. 700 zaten 700 tane lisede öğrencimiz var. Aynı okulun içine getirip 300 tane öğrenciyi de şey yapmak şık değil.
Anlaşıldı.
Evet. Ayrı bir bölgede okul yaparsak sorunu kökten halletmiş oluyoruz.
Yani bu bölgede ayrı bir ilköğretim istiyoruz.
Evet. Yani taşımalı eğitime yönlendiriyor. Taşımalı eğitim Bir ranta oluştu.
yerimiz var. Yerimiz var. Yani okul yerimiz var. Sadece belediye bunu şey gösterecek. Yani ilgi gösterecek. İşte açacak yerini.
Belediye imara açacak.
Belediye imara açtığı zaman sorun bitiyor.
Evet, sorun bitiyor. Yerimiz var. Yani okul yerimiz var.
Normalde bizim
Milli Eğitim'in de bize yer bulun eski okula yeri gösteriyoruz. Bu sefer belediye takılıyor.
4 dönüm yer var.
Tamam.
Eski ilköğretim yeri sağlam mı?
Sağlam abi.
Sağlam.
Okulumuzun yeri sağlam. Artı bir de belediyemiz zaten geçmişte bir hata yaptı. Okulluk için ayrılan yerlerin hepsi peşkeş
Başkan Eski okulla ilgili şunu izah edeyim.
evet.
Bir dönüm 100 metrekare yer var ama okul için istedikleri 4 dönüm.
Doğru.
Yani ufak olduğunu, az olduğunu şey yapıyorlar bize.
Eğitim sistemi yani 4+4+4 olduğu için evet. İlk öğretim seviyesinde ilk 4 ve sonraki 4 için aynı binada olma zorunluluğu olduğu için önceden ilk öğretim okullarının 4000 metrekare şartı yoktu ama ilk 5 yıla yetiyordu. Şimdi 8 yıllık öğrenci birikimi olduğu için 4 dönüm sınırlaması var galiba.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Yani 4 dönüm bir yer bulunması takdirinde buradaki sorun çözülecek.
4 dönümün de yeri var aslında.
Yeri var, sadece
şöyle buranın haritası düzenlenirken okul için yapılan bir bölge var. Ama Milli Eğitim Müdürlüğü o okulu yapabilmesi için malum o arsanın düzenlenmesi lazım. Altyapının hazırlanması lazım. Belediyenin onayı lazım. Milli Eğitim Müdürlüğü belediyeden biz oraya okul yapacağız. Bununla ilgili belediyenin yapması gereken görevleri yapın ki biz okulumuza başlatalım dediğinde Belediyenin o hizmetleri yapması lazım.
evet. Tamam. Yani iş burada Milli Eğitim
Milli Eğitim ve belediyeye bitiyor. Milli Eğitim isteyecek, belediye gereğini yapacak. Milli Eğitim de ihaleyle okulunu yapacak.
Evet, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bunlar bildirildi.
Muhtarımız bildirdiğini söylüyor. Yazılı olarak da biz bildiriyoruz.
Sosyal
3 yıldan beri dilekçeler verildi.
Dikkat alan yok. Yani bir sesimizi çıkarmadıktan sonra da zaten dikkat alan olmayacak.
İki aydan iki aya biz zaten sürekli yerde yaşıyor bu öğrenciler.
Muhtar sen ara bir dönüm Yani şu an Suriyeli çocukların değeri kadar değeri yok bizim çocukların.
Nasıl?
3 yılda öğrencilerin yerini değiştiriyor.
Depremden önce zaten çürük raporu verilen bir okulda okuduk zaten bu çocuklar yani. İşin gerçeği bu yani.
Mağdur, her yıl mağdur oluyorlar çocuklar. Yıkım kararı alınmış bir okula öğrenci verilir mi ya?
Lazım.
Çocuklar orada okudu.
Buradaki arsanın buradaki
kullanması lazım da depremden
önce bina yıkıldı.
Buradaki arsanın yekünü Bir dönüm 100 metrekare.
çok kötü olacak bu çocuk. Biraz aşağısı mı?
Aşağısı.
Fazla.
Konteyner kentteki kentte nasıl okul yaptılar bir
Abi fazla iki dönümden aşağıda yok yani.
Yani şimdi fazla gelse dahi 500 metrekare fazla geldiğini
haftanın içinde? 5 tane konteyneri bir araya getirdiler, hemen bir okul oldu.
Yok abi fazla var, bayağı var.
Şimdi onu da şöyle değerlendiririz.
Hepsi var. Burada niye yok?
Ha.
Ortaokul ve ilköğretim başka bir yere yapılır. Bizim sadece ilkokul ve ortaöğretim ihtiyacımız
Okulun yeri
Tabii canım.
yok. Bir Fındıcak İlkokulu, bir Bahçelievler İlköğretim, birer dönüm yeri varsa orayı da anaokulu yaparlar.
ana yolun kenarında.
Daha güzel olur.
Evet. Toplamda 4 dönüm bir yere ihtiyacımız var.
O da var.
Ve bunun da mevcutta yeri var.
Belediye sadece imar açmıyor. İmza toplanıyor. Senin işini ben niye yapayım ya?
Belediye imar açtı zaten bu iş.
Tabii canım.
çevre arazilerden imza toplanmasını söylüyor.
Belediyenin işini ben niye yapayım?
Biz çevre arazideki vatandaşın da varıp imzasını aldığımız zaman mesela burada 16 dönümlük yerden alınan 4,5 dönüm ve artı park yeri olarak kayan arsaların diğer çevre şeyler kayması lazım arazilere. Vatandaş da yani ben diyor yani benim arazim içine niye ben şey isteyeyim?
Ya muhtarım şimdi yalnız şöyle bir şey var. Geçmiş tarihte buradan bu arsalarımızdan belediye ayrılan imar paylarını kendisi tuttu peşkeş çekip sattı burada.
Ya burada sattılar.
Sattığından dolayı zaten bu sorunumuz zaten oluyor.
Kimseye bir ilanı yok.
Ha.
Kimseden bir şeyleri yok.
Ha.
Tamam mı?
Durum bundan zaten ileri gelen bir şey zaten.
Köyün ortası. Köyden hiç kimsenin duyduğunuz mu arkadaşlar buraların satıldığını kim duydu
Ha.
Ya şimdi hiç uzağa gitmenize gerek yok arkadaşlar.
burada? Size soruyorum. Muhtar sen de dahilsin buna. Duyduk.
Mesela şurada bir 9 dönüm 800 metrekare belediye arsanız var.
Satıldıktan sonra duyduk. 9 dönüm 800 metrekare yer var orada.
9 dönüm 800 metrekare.
Tamam. Ama bu milletten ayrılan parça.
Okul yerine biz buraya da verdik. Talip.
Bura köy namına yapıldı, sattılar.
Ya bir dakika şey yap da ya. Bir dakika.
Tamam dinle.
Şimdi biz okul yerine buraya da verdik. Dedik ki bu bölge dedik okul bölgesi olsun.
Evet.
Lise karşı tarafı da
Tamam.
Tamam.
okul yapalım.
Tamam en güzeli.
Vardığımızda bizim 2 gün sonra tekrar çağrıldıklarında vatandaşa satıldın. Çünkü belediyenin sattığı arsalarda bizim herhangi bir şeyimiz yok. Ama hazine arazilere satılırken bilgimiz var. Belediyenin sattığı ilanda veya herhangi bir şeyde yok. Yusuf Başkanım da burada. Biz her zaman diyoruz ki belediyenin meclis üyelerinde bir tane muhtar bulunsun. Bizim mahallemizde bir şey satılırken benim haberim olsun. Çünkü bunlarla ilgili hiç bilgimiz yok.
Muhtarım.
Muhtar o zaman burası sadece belediyenin malı mı?
Yani
Bu vatandaş belediyenin değil mi yani?
nereye?
Aha buralar yani belediye yani ayrı bir kurum mu yani kendi başına malı mülk olacak kadar yani bu vatandaşın malı değil mi yani bu?
Şimdi Mevlüt Bey'in dediğine ben katılıyorum.
Ha.
Şöyle
Bak.
Belediyenin malı ayrı bir şeydir, vatandaşın malı ayrı bir şey arkadaş
bir saniye.
Vatandaşın malına
yani.
Şimdi
Hayır ama mal,
kestiler ama bunlar ha.
yok, vatandaşın malına değil.
bizim mallarımızdan kesilerek buralarda
Abi şöyle.
Ya hoca
ayrılıyor ha.
İmara sokmuş.
ayrılırken vatandaşın malına kestiler.
Ya şimdi onun ben müzakeresini yapacak değil.
Ha ona buna peşkeş çekmeden şu.